New Delhi, zenginlik mi, kaos mu? Hindistan'ın başkenti New Delhi, dünyanın en eski şehirlerinden biri olmasının yanında, tam anlamıyla zıtlıkların buluştuğu bir yer. Burada lüks ve ihtişam, kaos ve karmaşa iç içe yaşıyor. Şimdi seni bu çarpıcı şehirde, zenginlik ve kaosun arasındaki büyüleyici yolculuğa çıkarıyorum. Zenginliğin kalbi, lüks yerler ve modern hayat. New Delhi'nin zengin yüzü, geniş bulvarlar, devasa alışveriş merkezleri ve modern iş merkezleriyle kendini gösteriyor. Connaught Place gibi prestijli bölgelerde, dünyaca ünlü markalar, beş yıldızlı oteller ve şık kafeler var. Burada hayat hızlı, konforlu ve pahalı. Bir yanda, yeşillikler içinde tarihi saraylar ve müzeler, diğer yanda gökdelenler yükseliyor. Zenginler için özel kulüpler, golf sahaları ve lüks restoranlar New Delhi'nin ayrıcalıklı yaşamını oluşturuyor. Kaosun sokakları, sokak lezzetleri ve kalabalık. Ama New Delhi sadece bu lüks hayat değil. Şehrin başka bir yüzü var. Dar sokaklar, kalabalık pazarlar, sokak satıcıları ve lezzet dolu kokularla dolu bir dünya. Chandni Chowk gibi tarihi pazar yerlerinde, renkli tezgahlar arasında koşuşturan insanlar, baharat kokuları ve sokak yemekleri şehri tanımlıyor. Burada, samosa'dan çaata, jalebiden tandoriye kadar binbir çeşit tat seni karşılıyor. Ancak bu hareketlilik, trafik sıkışıklığı, yüksek sesler ve bazen karmaşa anlamına da geliyor. Araba korna sesleri, bisikletliler, motosikletler ve yayalar birbirine karışıyor. Zenginlik ve fakirliğin yan yana yaşaması. New Delhi'nin en ilginç yanlarından biri de zenginlik ile fakirliğin yan yana olması. Lüks sitelerin hemen yanında, yoksul mahalleler, gecekondu bölgeleri yer alıyor. Burada yaşayanlar, temiz su ve sağlık hizmetlerine erişim konusunda zorluklar yaşıyor. Yine de insanlar günlük hayatlarını sürdürmek, ailelerini geçindirmek için büyük çaba harcıyor. Şehrin ruhu, dayanışma ve hayat mücadelesi. New Delhi'nin kaosunda bile bir düzen var aslında. İnsanlar birbirine yardımcı oluyor, sokak satıcıları dostane gülümsemelerle müşterilerini karşılıyor. Şehirde festivaller, dini törenler ve kutlamalar hayatı renklendiriyor. Bu renkli kültür, New Delhi'nin canlı ve dinamik ruhunu yansıtıyor. İşte New Delhi, zenginliği ve kaosu, tarih ve modernliği, lezzetleri ve mücadeleleriyle bir arada sunan bir şehir. Bu çarpıcı zıtlıklar, onu unutulmaz kılıyor. Sen de New Delhi'nin sokaklarında dolaşırken, bu benzersiz atmosferin tadını çıkarabilir, hem parıltılı hem de gerçek yüzüyle tanışabilirsin.